Değerli takipçilerimiz, 5 gün önce Terme Şelale Park'la ilgili bir parkın durumu ile ilgili bir haber yapmıştık. Ve ne kadar vahim ve kötü durumda olduğunu dile getirmiştik. Evet, şu anda görüyorsunuz, Kırşehir Belediyesi ekipleri haberimiz ardından Terme Şelale Park'ta gerekli temizliği yapmışlar. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Evet, gördüğünüz gibi pırıl pırıl olmuş. Sizler de KIRŞEHİR Takip'te Kırşehir'le ilgili güncel haberleri takip edebilirsiniz.